Arkadaşlar merhaba, iyi akşamlar. Neredeyiz biliyor musunuz? Ahtapottayız arkadaşlar. Ben de çok heyecanlıyım. Bilemiyoruz. Biz de Ömer, KÜBRA, ben falan bineceğiz şimdi. Ama benim böyle şeylere acayip bir korkum var. Bakalım nasıl olacak. Ben daha çocuklardan daha heyecanlıyım. Çünkü ben daha çok korkuyorum. Ömer de burada. Evet. Ahtapota biniyoruz bakalım. Ahtapot maceramız nasıl olacak? Heyecanlı mısın KÜBRA?
Heyecanlıyım.
Ben de çok heyecanlıyım. Gerçekten çok heyecanlıyım. Ee, şu anda bilemiyorum. Onlardan daha çok korkabilirim. Daha çok bağırabilirim. O yüzden çekim yapabilecek miyim, yapamayacak mıyım bilemiyorum şu anda. Ee, yapabilirsem size de izleteceğim. Yapamazsam artık kusura bakmayın. Ee, biraz hareketlensin bakalım ne olacak. Evet. İyi eğlenceler Ömer. Hadi bakalım keyfine varalım eğlencenin.
Evet, başlayacak.
Ee, evet inşallah güzel geçer. Ee, inanın daha ben herkesten daha heyecanlıyım.
Ben, ben korkacağım.
Ee, Kübra'dan bile daha heyecanlıyım. Ee, çünkü ben böyle şeylere gerçekten binmeye korkuyorum. Atmos başladı. Oturuyoruz ve de gidiyoruz şu anda. Ahtapotumuz.
Ters ters.
Şu anda bir ters gidiyoruz. Şu anda görüyorsunuz.
Ömer bay bay.
Evet. Başladık. Gidiyoruz arkadaşlar. Ahtapot'a bindik. Bakalım Ahtapot'ta KÜBRA korkacak mı?
Ben daha çok
Eğlenecek mi?
gidiyor arkadaş.
Gidiyoruz. Şu anda daha korku şeylerine geçmedik. Havalanınca biraz.
Anne.
Evet. Hiç korkulacak bir şey yok.
Anne daha çok hızlı oldu.
Evet, hızlanacak. Birazdan havalanacak. Ben telefonu bırakıyorum artık. Görüşürüz arkadaşlar.